Kur'an'ın tercümanı, müminlerin emanı, insanlığın dermanı, göklerde adı Ahmet, odur aleme rahmet. Yeryüzünün şerefi, semavatın eşrefi, inci mercan sadefi, meleklere nurdan taç, odur SAHİBÜ'L MİRAÇ. Yüce Rabbin yaveri, enbiyanın serveri, İsra onun seferi, uruc etti semaya, Sidretül Müntehaya. Kab-ı Kavseyn'i geçti, aşk şarabını içti, Rü'yetullah'ı seçti, aştı yetmiş bin perde, Miraç denen seferde. Gönüllerin tabibi, Burak, refref sahibi, ol Rahman'ın Habibi, keşfeyledi esrarı, açıldı hılkat sırrı. Hayırlı haber veren, muştu müjde getiren, Cebrail ona yaren, göklerin nazlı gülü, odur Kur'an bülbülü.